Sahte peygamberi tanımak için ilk kriter budur. Zaten burada bir meydan okuma var. Yani kafirler soruyor eğer sen...
Herkese merhaba. İncil Araştırma Merkezi'nin yeni videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımda Deniz Kardeş var. Deniz Kardeş'i daha önceki videolardan hatırlayacaksınız. Kendisi Londra Kilisesi'nde vaizlik yapan bir kardeşimiz. Bugün bizlerle çok önemli bir konuyu paylaşacak, açıklayacak. Özellikle Müslüman arkadaşların eski ahitte geçen bir ayetle ilgili bazı savları var. Bu nedir? Yasa'nın Tekrarı 18. bölümde geçen ayetler aslında. Bunun İslam peygamberiyle ilgili bir vahiy, peygamberlik olduğunu söylüyorlar. Bugün Deniz kardeş bize bunu açıklayacak. İsterseniz gelin önce ayeti okuyalım, sonra da sözü Deniz'e bırakalım. Yasa'nın Tekrarı 18. bölüm 18. ayet. Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek. Amin. Evet Deniz, bu iddia zaten çok konuşulan bir konu. İstersen bu ayetle birlikte sözü sana bırakalım. Bize açıkla biraz bu konuyla ilgili, nedir bu konunun aslı?
Tabii şimdi bu ayette peygamberlik nedir? Tanrı Musa gibi bir peygamber çıkaracak. Yani Musa gibi bir peygamber.
Hı hı.
Müslümanlar tabii ki hiç düşünmeden, hiç bu ayetin bağlamını anlamadan, araştırmadan bu ayetin Muhammed'le ilgili olduğunu iddia ederler.
Hı hı.
Yani Muhammed Musa gibi bir peygambermiş. Muhammed nasıl Musa gibi peygamber oluyormuş? Yani Müslümanlara göre çok insani kriterler kullanıyorlar.
Hı hı.
Yani ikisinin de anne babası var.
Hı hı.
İkisinin de çocukları vardı.
Hı hı.
İkisi de şeriat getirdi.
Hı hı.
Yani ikisi de askeri bir güce sahipti.
Hı hı.
Vesaire bunun gibi daha birçok insani kriterler bulmuşlar ve Muhammed'in Musa gibi bir peygamber olduğunu düşünürler. Ama tabii ki biz biliyoruz ki bu tür argümanlar ne kadar zayıf olduğunu görebiliyoruz, öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, yani bunlar aslında herkesin sahip olabileceği standart kriterler. Neden? Çünkü herkes bir askeri güce sahip olabilir o dönemde ya da bir aile kurabilir. Yani insani olarak aslında bu bakımdan baktığımızda bunun çok zayıf olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü ilahi anlamda bir benzerlik yok burada.
Hı hı.
İlahi ne demek? Tanrı'dan meshedilerek o peygamberin almış olduğu bazı özellikler olabiliyor ki Musa bunlardan birisi, hatta çok önemlilerden birisi.
Hı hı.
Ama bu türde bir benzerlik görmüyoruz.
Tabii, tabii. Aslında bu ayetin bağlamına bir bakmamız gerekiyor, değil mi? İlk önce Tanrı neden Musa gibi bir peygamber ortaya çıkaracağına vaat verir?
Hı hı.
Neden?
Hı hı.
Değil mi? İstiyorsan bu ayetlere bir bakalım. 18. bölüm ayet 15'ten 16-18'e kadar bize bir okur musun? Ayet 15, 18-15.
Yasa'nın Tekrarı 18. bölüm 15. ayet.
Hı hı.
Tanrınız Rab size aranızdan, kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onu dinleyin.
Bu da biraz duralım. Ne diyor? Bu peygamber kimin arasından çıkacak?
Aranızdan, kendi kardeşlerinizden.
Bu kardeşler kimler?
Yani evet, aslında direkt İsrailoğullarını burada.
Yahudilerden bahsediyor değil mi?
Yahudilerden bahsediyor.
Bazı Müslümanlar bunun işte İbrahim'den gelen Acer'den, yani yasal olmayan oğuldan İsmailler olduğunu düşünürler.
Hı hı. Hı. Cariyeden olan çocuğundan.
Evet, cariyeden, ama aslında öyle bir şey değil. Bu Yahudidir. İsraillilerden olacak.
Hı hı.
Kendi kardeşlerinizin arasından peygamber çıkaracak.
Hı hı. Hı hı.
Yani Yahudi, Arap değil. Değil mi?
Hı hı.
İlk olarak bu var. Ve aslında ayet 16 anahtar bir ayet oluyor. Ne diyor ayet 16? Horev'de toplandığınız gün Tanrınız Rab'den şunu dilemiştiniz. Bir daha ne Tanrımız Rabbin sesini duyalım ne de büyük ateşi görelim. Yoksa ölürüz.
Hı hı.
Yani Çıkış kitabın 19. ve 20. bölümünü okursak orada ne göreceğiz? Tanrı Rab bir bulutun içinde onlara göründü.
Hı hı.
İsrail halkı Tanrı'nın sesini duydu, işitti. Ve o ses o kadar korkunçtu ki, o kadar ürkütücüydü ki halk bu sesi dinlemek istemedi. Ve dedi ki Rab sen artık bizlere konuşma. Seni dinlemek istemiyoruz. Musa bize konuşsun, değil mi?
Hı hı.
Musa sen bize konuş.
Aslında ilahi bir görkemden korktular burada.
Değil mi? Tabii ki. Ve bu yüzden ayet 18 geliyor.
Hı hı.
Ve ayet 18 ne diyor? Onlara kardeşleri arasından senin gibi, yani Musa gibi bir peygamber çıkaracağım.
Hı hı.
Peygamber ne yapacak? Bu iş ne olacak peygamberin işi? Musa gibi peygamber ne yapacak? Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz.
Hı hı.
Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek. Yani buradaki bağlam ve anlam nedir? Tanrı diyor ki İsrail halkı benim sesimi direkt olarak duymasınlar diye senin gibi, yani Musa gibi bir peygamber çıkaracağım. O peygamber onlara benim adımdan konuşacak.
Hı hı.
Buradaki bağlam budur. Ve bunun Muhammed'le ne alakası var? Yani düşünsene, buradaki bağlamla hiçbir alakası yok Muhammed'in, öyle değil mi?
Aslında evet, aslında halkın buradaki korkusu, tanrısal ihtişamdan korkusu ve kaygısından dolayı aslında bu Tanrı burada onları da cevaplamış oluyor aslında.
Hı hı.
Yani doğru bir şekilde bir ruhani bir korku var ve ondan sonra da kendi aralarından bir peygamberin çıkacağını bildiriyor ve kesinlikle bir Arap kavminden çıkacak peygamberden bahsetmiyor burada.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Tabii, tabii ki. Ve aynı zamanda bu aynı yazar Yasa'nın tekrarında Musa gibi peygamberin kriterlerini bize açıklıyor.
Hı hı.
Nasıl anlayacağız bir peygamber Musa gibi midir? Değil mi?
Hı hı.
Kriterler ne? Yani Müslümanların sunduğu insan benzeyişindeki kriterler değil.
Hı hı.
Bambaşka kriterler. İstersen onları bir okuyalım.
Hı hı.
Bakalım Yasa'nın tekrarına göre Musa gibi peygamber nasıl olunur? Tamam mı?
Hı hı.
Yasa'nın Tekrarı 34 ayet 10 ve 11.
O günden bu yana İsrail'de Musa gibi Rabbin yüz yüze görüştüğü bir peygamber çıkmadı.
İlk olarak burada duralım. Ayet 10 değil mi?
Hı hı.
İlk kriteri nedir burada?
Rabbin yüz yüze görüştüğü bir peygamber diyor. Demek ki yüz yüze görüşmeleri gerekiyor.
Aa, tabii değil mi? Demek ki Musa gibi peygamber Tanrı'yla yüz yüze görüşecek. Tanrı'yla kişisel bir ilişkisi olacak.
Hı hı.
Tanrı'yla direkt olarak konuşacak.
Eğer Musa gibi olacaksa o peygamber.
Tabii. Tabii değil mi? Ama bir Müslüman çıkıp da ya Allah belirli bir zaman içinde yeryüzüne gelip de Muhammed'le yüz yüze görüştüğü, onunla konuştuğu böyle bir iddia yapabilir mi?
Yok diyemez ama dediğin gibi bu kesinlikle açık ve net. Bir de şunu belirtmekte fayda var diye düşünüyorum. Buradaki yüz yüze kavramını bizi izleyenler için söyleyelim.
Hı hı. Tabii.
Yanlış anlaşılma da olmasın.
Hı hı.
Buradaki yüz yüze kavramı Tanrı ile direkt görüşme anlamını temsil eder.
Tabii.
Yani Tanrı'nın ilahi karşılığıyla yüzleşmek anlamında olması direktman arada hiçbir aracının, bir meleğin olmaması anlamını taşır.
Aracı yok. Hı hı. Tabii.
Musa direkt Tanrı ile Sina Dağı'nda Tanrı ateşin içinden Musa'yla görkemiyle, yüceliğiyle direkt görüşmüştü. Arada bir aracı yoktu. Yani aracısız görüşme olarak burada yüz yüze olarak geçiyor. Bunu belirtelim.
Tabii. Tabii kişisel bir ilişki. Yani aracı olmadan bir ilişki vardı.
Evet.
Bu demek değil mi? Tanrı'yla yüz yüze görüştü.
Hı hı.
Tanrı'nın sesini direkt olarak Musa işitti değil mi?
Hı hı.
Tanrı Musa'ya nasıl ilişki onunla kurdu? Tanrı Musa'ya nasıl ilişki kurdu? Ona nasıl davrandı? Değil mi? Tanrı Musa'ya görünür biçimde göründü.
Hı hı.
Görünür, gözle görünür biçimde ona direkt olarak konuştu. Ve az önce dediğin gibi Sina Dağı'nda olsun, işte yanan bir çalıdan Tanrı ona görünerek konuşsun.
Hı hı.
Bunun gibi Tanrı böyle Musa'yla ilişki kurdu değil mi?
Hı hı.
Musa Tanrı'nın sesini işitti.
Hı hı.
Ama hiçbir Müslüman Allah'ın belirli bir zamanda yeryüzüne gelip de Muhammed'le böyle bir ilişki kurduğunu iddia edemez. Değil mi?
Tabii ki. Öyle bir şey geçmiyor.
Zaten yapsa yalancı olur değil mi?
Tabii ki.
Yani Muhammed hiçbir zaman Allah'la kişisel bir ilişkisi olmadı. Allah'ı yüz yüze görüşmedi. Onun sesini duymadı.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi? İlk kritere göre Muhammed Musa gibi peygamber olamaz.
Hı hı. Evet. Yani burada çok net bir şekilde bu ortaya çıkıyor zaten. Bir de ikinci bir kriter var aslında. Bu daha da önemli.
Evet, onu da okuyalım.
Buna da bakalım.
Ayet 11.
11. Rab onu Mısır'da Firavun'a, görevlilerine ve bütün ülkesine bir sürü belirtiler, şaşılası işler yapması için göndermişti.
Yani <laughs> burada ne görüyoruz?
Yani
Yani bu peygamber hani Musa gibi ne yapacak? Mucizeler yapması gerekecek.
hı hı,
Harikalar, belirtiler yapacak değil mi?
hı hı. Ve herkesin içinde olacak bu yani. Herkes görecek bu şaşılası işleri.
Herkes bu mucizeleri görüyor. Peki Muhammed ne tür mucizeler yaptı?
Yok, evet. Yani zaten bugün Müslüman arkadaşlarla bunu konuştuğumuzda maalesef ki direktman söyleyebildikleri tek şey Kur'an kendi başına büyük bir mucizedir diyorlar ama aslında burada bizim anladığımız mucize herkesin halkın içinde görebileceği şaşılası büyük ilahi belirtiler göstermek.
Hı hı. Tabii.
Ama böyle bir belirti göstermedi.
Tabii ki. Ve ilginç olan şey şudur ki yani Kur'an'ın kendisi bile Muhammed'in Musa gibi peygamber olamayacağına tanıklık eder. Kasas suresi 48.
Fakat onlara tarafımızdan o hak peygamber gelince Musa'ya verilen mucizeler ona da verilmeli değil miydi? Yani kafirler Muhammed'e soruyor. Musa gibi bir peygamber olduğunu iddia ediyorsun.
Hı hı.
Musa gibisin diyorsun. Eğer öyleyse neden Musa gibi mucizeleri sende görmüyoruz?
Aslında buradan da şöyle bir şey ortaya çıkıyor değil mi? Yani bu insanlar belki de o dönemde o kitapları okuyorlardı, duyuyorlardı, o toplumlarla birlikte de yaşıyorlardı ya da birilerini tanıyorlardı. Otomatikman geçmişteki aynı kanıtları, ilahi kanıtları yine peygamberliğini iddia eden kişide görmek istiyorlardı ki bu çok doğaldı o zaman aslında.
Tabii. Tabii ki. Yani zaten Muhammed mucize yapmış olsaydı burada açık açık söylerdi.
Evet, evet.
Yaptım yani, değil mi? Zaten burada bir meydan okuma var. Yani kafirler soruyor, eğer sen gerçekten Musa gibi peygamber isen o zaman onun gibi mucizeler yapman gerekmiyor muydu?
Ve o zaman o dakikada yapmamış olsa bile daha önce yaptıklarımı mı görmüyorsunuz diyebilirdi değil mi? Ama ortada bir cevap yok.
Evet.
Yani bununla ilgili şunları yaptım diye bir şey söylemiyor.
Tabii. Tabii. Zaten aynı ayeti okumaya devam ederseydik cevap olarak bu kişiler iki sihirbaz birbirlerine destek oluyorlar derler ve Muhammed'i tabii ki reddederler. Ama mı? Yani kafirlerin Muhammed'in ne dediğini istiyorum biraz düşünelim, anlayalım yani. Onlar diyor ki ya sen Muhammed Musa gibi peygamber olamazsın. Çünkü onun gibi mucizeler yapmıyorsun.
Hı hı.
Sen de bunları biz görmüyoruz, değil mi?
Hı hı.
Bu yüzden Muhammed Musa gibi peygamber olamaz.
Hı hı.
Değil mi? Çok basit ve nettir. Şimdi Musa gibi peygamber olmanın kriterleri neydi? Yine hatırlatalım. İlk olarak Allah'la yüz yüze görüşecek.
Hı hı. Yüz yüze görüşecekti.
Yani kişisel bir ilişkisi olacak.
Evet, arada bir olmadan.
Aracı olmadan Allah'ın sesini direkt olarak işitecek. Ve ikinci kriteri de Musa gibi mucizeler, harikalar yapması gerekecek.
Hı hı.
Maalesef Muhammed bu ikisini de yapmadı. Bu kriterlere uymuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani standart bu.
Aslında şunu da yapalım bence. Hani sonradan insanlar bunu düşünmesinler. Okumuyoruz, bakmıyoruz ayetlerin sonrasına, öncesine. Çünkü genelde böyle söylüyorlar. Ayetlerin öncesine ve sonrasına bakmıyorsunuz. 49. ayeti ben hemen okuyup geçmek istiyorum burada. De ki eğer doğru söylüyorsanız Allah katından bu ikisinden daha doğru yol gösteren bir kitap getirin de ben ona uyayım.
Hı hı.
Yani aslında kitabın dışında da herhangi bir mucizenin olmayacağını, olmadığını da burada kendi ağzıyla söylemiş oluyor.
Tabii.
Yani Musa gibi herhangi bir mucize beklemeyin.
Tabii.
Böyle bir mucize yok. Sadece bir kitap var ve budur mucize demiş oluyor.
Kitap var. Tabii.
Yani aslında o zaman buradan şunu netleştirmemiz gerekiyor ki birçok İslamcı arkadaş ya da işte Müslüman arkadaş ne diyor? İşte peygamberimizin bir sürü mucizesi vardır.
Tabii.
Aslında biz görüyoruz ki herhangi bir mucizesi yok.
Tabii. Tabii mucize derken bazıları şey diyor ki işte Muhammed ayı ikiye ayırmış. Öyle bir mucize var. Ama aslında buna başka bir video yapabiliriz aslında. Bu tamamen doğru değil ama gerçek değil.
Ki bu gerçek değil aslında.
Ve aslında buradaki mucizeler insanlar tarafından görülen bir mucizeydi.
Hı hı.
Yani Musa gibi peygamber olmak onun yaptığı mucizeleri gibi yapması gerekiyordu, değil mi?
Tabii ki. Evet. Bu tamamen bambaşka bir kavram.
Evet, insanların önünde yapılan mucizeler.
Hı hı.
Ama aslında Şimdiye kadar biz ne görüyoruz? Yani iki tane kriteri gördük.
Hı hı.
Bir kişi ya da bir peygamber nasıl Musa gibi peygamber olacak?
Hı hı.
Ama aynı zamanda bu ayetler, yani 18. bölüm, özellikle iki ayet sonra 20. ayet bizlere iki kriter daha sunuyor.
Hı hı.
Ve bu kriterlerde aslında sahte bir peygamberi nasıl tespit edeceğimize kanıtlıyor.
Hı hı. O zaman okuyalım hemen.
Okuyalım bakalım ayet 18, 20, 18'den 20'ye kadar okuyalım.
Yasa'nın Tekrarı 18. bölüm 18'den 20'ye kadar. Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü ona bildirecek. Adıma konuşan peygamberin ilettiği sözleri dinlemeyeni ben cezalandıracağım. Ancak kendisine buyurmadığım bir sözü benim adıma söylemeye kalkışan ya da başka ilahlar adına konuşan peygamber öldürülecektir.
Şimdi ne görüyoruz burada? Ayet 20'ye göre eğer bir peygamber ben Allah'tan size bir vahiy bildiriyorum derse ve o vahiy Allah'tan değilse o peygamber öldürülmesi gerekiyor.
Çok ciddi bir hüküm aslında.
Çok ciddi değil mi? Yani sahte peygamberi tanımak için ilk kriter budur.
Hı hı.
Bir peygamber başka hani Allah'ın ona buyurmadığı bir peygamberliği iletirse, bir vahiy iletirse o kişi sahte peygamberdir. Yasa'nın Tekrarı 18-20'ye göre değil mi?
Hı hı. Hı hı.
İkinci kriter de nedir? Başka ilahlar adına konuşan peygamber.
Hı hı.
Eğer bu peygamber başka ilahların adına peygamberlik yaparsa, vahiy yaparsa o zaman o kişi kesinlikle öldürülecektir.
Yasa'nın Tekrarı 18. bölüm 18. ayete baktığımızda İslam peygamberinin aslında Musa'nın sonrasında gelebilecek bir peygamber olmadığını anlamış olduk. Çünkü bazı kriterler vardı ve bunu karşılamıyordu. Ama 20. ayette de çok önemli bir hüküm var burada. Sahte peygamberleri de ayırt etmek için eğer İslam peygamberinin hayatını ya da yaptıklarını, söylediklerini düşünürsek bu ayete göre onu değerlendirdiğimizde nasıl bir sonuca varıyoruz?
Tabii bu çok ilginç bir şey çünkü Muhammed kendisi ikisini de yaptı. Bu iki kriteri de gerçekleştirdi.
Hı hı.
Hem başka ilahlar adında konuştu hem de Tanrı'nın ona buyurmadığı bir vahiy iletti.
Hı hı.
Bu nasıl olur diye sorarsan birçok İslam kaynağında geçiyor. Tabii ki yani Müslümanlar bunu tamamıyla reddederler ve hiç kabul etmezler.
Hı hı.
Yani birçok hadisleri reddederler. Yani o kadar çok kaynak var aslında bununla ilgili.
Hı hı.
Onlarca, hatta 50'ye yakın kaynak var. Çok açık açık yazıyor.
Bununla ilgili bir hadis paylaşalım istersen.
Tabii zamandan dolayı sadece bir yere bakacağız. Al-Tabari cilt 6 sayfa 108.
Hı hı.
Eğer kitapları varsa kişilerin açsınlar. Al-Tabari cilt 6 sayfa 108.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu sayfada Muhammed peygamber olur. Fakat Kureyş halkı, yani kendi kabilesi onu reddeder. Çünkü putperesttiler. Yani başka ilahlara, putlara tapardılar.
Hı hı.
Ve Muhammed Allah'tan kendi halkını kendisine döndürecek bir şeyler arzuluyordu. Bu yüzden Allah şöyle ona vahiy etmiştir. Yani bunun üzerine Allah ona şöyle vahiy etmiştir. Allat ve Al-Uza ve üçüncüsü diğeri olan Menat'ı düşündün mü?
Şeytan yaptıkları yüzünden dilini halkına şu sözleri getirmek istedi. Bunlar yani bu üç put yüksekten uçan turnalar. Gerçekten onların şefaati onayı ile, bak şefaati onayı ile kabul edilir. Yani bu üç tanrıça put kuşlara benzer birer şeydirler. Yani insanlarla Allah arasında bir aracı oldular.
Hı hı.
Yani sen dua ettiğinde bu putlar duaları alıp Allah'a götürürler.
Hı hı.
Yani ben eğer dua edersen işte çocuğuma şifa ver.
Hı hı.
Bu duayı onlar işitip bu duayı alıyorlar ve Allah'ın katına, Allah'ın huzuruna götürüyorlar.
Hı hı. Yani aslında buradaki putlara bir yücelik getirmiş oluyor.
Tabii Muhammed'in ne yaptığını anlamak gerekiyor. Yani Muhammed kendi takipçilerine bir vahiy indiriyor ve bu vahide takipçilerinin bu üç tanrıçaya, bu üç puta tapmasını söylüyor.
Hı hı.
Yani onlara dua etmesini söylüyor. Ve aslında bu ayet ya da bu hikaye daha doğrusu Najm suresinde yer alıyordu.
Hı hı.
Orada vardı sure 53 değil mi? 19. ayette zaten biz okuyoruz.
Hı hı.
Ama Muhammed onları oradan çıkardı. Ve şimdi bu ayetleri okursan sadece 3 tane putun adı geçiyor.
Hı hı.
Ama bütün hikaye tabii ki oradan çekmiyor. Çünkü Muhammed geri gelince yani bu vahinin indirmem için şeytan beni kandırdı der. Bu yüzden onu oradan çıkardı.
Hı hı.
Anlıyor musun?
Hı hı.
Sadece şimdi bu üç putun adları geçiyor orada. Ama bütün hikaye mesela Al-Tabari'de başka kaynaklara da geçiyor.
Hı hı.
Yani şeytan Muhammed'i sahte bir peygamberlik, bir vahiy iletmesi için kandırdı. Al-Tabari'yi okumaya devam edersek göreceğiz ki kendi takipçileri, putperestler ve müşrikler bile diz çökerek bu vahinin doğru olduğunu kabul ederler. Al-Tabari cilt 6 sayfa 111'de Muhammed'den bir alıntı var. Yani bu Al-Tabari'yi okumaya devam ederseydik Muhammed'den bir alıntı var orada. Ve bütün bu olaylardan sonra Melek Cebrail Muhammed'in bir akşam yanına gelir. Tamam mı?
Hı hı.
Ve bu sureyi yani sure 53'ü gözden geçirdi.
Hı hı.
Sureyi gözden geçirirken şeytanın diline attığı iki söze ulaşınca Melek Cebrail bu sözleri ben sana getirmedim dedi. O zaman peygamber yani Muhammed şöyle dedi. Ben Allah'a karşı yalan uydurdum ve onun konuşmadığı sözleri olan yani Allah'a yükledim.
Hı hı. Hı hı. Aslında kendi yaptığı büyük bir hatayı, günahı da burada itiraf etmiş oluyor aslında.
Tabii kendi sözleriyle Muhammed kendi kendini mahkum etmiştir. Yani Yasa'nın Tekrarı 18-20'ye göre kendi kendini mahkum etmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Allah'tan gelmeyen bir vahiy getirdim dedi.
Hı hı.
Yani bu yüzden kendi sözlerine göre Muhammed Musa gibi peygamber olamaz. Kesinlikle olamaz.
Evet, bu ciddi konuyu aslında belki bugün ilk defa duydunuz. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi lütfen yorumlar aracılığıyla bize bildirin. Ayrıca sorularınız varsa yine bize Instagram üzerinden ve e-mail aracılığıyla incilarastirmamerkezi.org adresinden de ulaştırabilirsiniz.
Şunu anlayabiliyorum ki yorumlara baktığım zaman geçmiş videolarda birçok kişi bizi bunlarla ilgili, bu konularla ilgili aslında birçok hakarette bulunuyor. Kötü sözler söylüyor. Hatta bunların birçoğu filtreli olduğu için siz göremiyorsunuz. Büyük küfürler de var orada. Ama şunu düşünmenizi istiyorum. Yani ailelerinizden, geçmişinizden yıllardır farklı şekilde öğrendiniz kendi inancınızı. Ama okumak çok kolay. Yani siz bu ayetlere ulaşabilirsiniz. Biz burada bu ayetleri okurken, bu konuları konuşurken aslında herhangi bir şekilde kendi sözümüzü de paylaşmıyoruz. Yani ayetleri okuyup direkt hadisleri, ayetleri, Kur'an'ı veya İncil'i sizlerle paylaşıyoruz ki sizler de gerçekleri görebilin diye bunu yapmaya çalışıyoruz. Sizler için dua ediyoruz. Eğer bu konularla gerçekten ilgileniyorsanız lütfen bize ulaşın. Hatta ücretsiz olarak bu kitaplara sahip olmak isterseniz, ücretsiz bir İncil'e sahip olmak isterseniz yine bize yazın. Elimizden geleni size yapıp her türlü konuyu seve seve memnuniyetle açıklamaya çalışacağız. Rab sizlerin düşüncelerinde egemen olsun. Eğer bir arayışınız varsa, Tanrı arayışınız varsa, Yaradan'la ilgili sorularınız varsa o bunu yanıtlamaya hazırdır. Ve bizler de aracı olarak burada sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Rab hepinizi bereketlesin, esenlikle kalın.